Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın? Bir cuma gecesiydi. Sofya gittiği partide gerçekten çok eğleniyordu. Zamanın nasıl geçtiğini fark etmemişti. Saat 11.30 civarında partiden ayrıldı ve ev arkadaşı Helen'i arayıp kendisini almasını istedi. Ancak Helen telefonuna cevap vermiyordu. Alo? Sonunda! Seni en az 20 kez aradım. Farkında mısın saat kaç oldu? Saat 9'da boş olacağımı söylemiştim ama sen aramayınca uyuyakalmışım. Üzgünüm, zamanın nasıl geçtiğini fark etmedim. Beni almaya gelebilir misin? Neredeyse gece yarısı oldu Sofya. Bu saatte yarı uykulu bir şekilde araba kullanamam. Norman Caddesi'ne giden bir gece yarısı otobüsü var. Belki acele edersen durağa yetişebilirsin. Neyse, ben uyuyorum. Sabah erken kalkmam lazım. Ah, harika! Helen'in onu almayı reddetmesi üzerine Sofya sinirle otobüs durağına doğru yürümeye başladı. Bu saatte tek başına yürümek onu biraz tedirgin etmişti. Çünkü bu bölgede gece vakti yaşanan bazı kötü olaylar duymuştu. Hızlı yürüyerek durağa kısa sürede ulaştı. Saat tam 23.58'di. Otobüsün gelmesine sadece 2 dakika vardı. Durakta tek başınaydı ve ondan başka otobüs bekleyen kimse yoktu. Ah, tuhaf şey.
Sofya hemen otobüse bindi. Otobüs hareket ettiğinde dışarıya bakıp o tuhaf adamın hala orada olup olmadığını kontrol etti. Ama adam gözden kaybolmuştu. Sofya otobüsteki diğer yolcularla birlikte kendini daha rahatlamış hissetti ve gözlerini kapatıp bir süre dinlenmeye karar verdi. Otobüsten indikten sonra evine doğru yürümeye başladı. Durağın eve uzaklığı yaklaşık 10 dakikaydı. Yürürken sanki sürekli arkasında birinin olduğunu hissediyordu. Ama arkasına dönüp bakmaya korkuyordu. Sonunda apartmanına ulaştı. Ah. Hı?
Sen iyi misin? Ne oldu? Asansörde bayılmışsın. Neler oldu Sofya? Kendini nasıl hissediyorsun? Onu gördüm. Kimi gördün? Brandon. Emin misin? Ama Brandon öldü. Evet ama o zaman neden hala beni takip ediyor? Benim suçum değildi. Bu sadece bir kazaydı. <laughs> 5 ay önce. Brandon sessiz, kendi halinde biriydi. Sofya'ya delicesine aşıktı. Ama Sofya onu hiç umursamazdı ve ona sürekli hakaret ederdi. Brandon her seferinde onu alttan alır, Sofya'nın bu kötü davranışlarını görmezden gelirdi. Bir gece Sofya arkadaşının arabasını ödünç aldı ve Brandon ile birlikte bir dağ evine gitmeye karar verdi. Oysa Brandon'ın ertesi gün önemli bir ödev teslim etmesi gerekiyordu. Ama Sofya'nın ısrarı ve baskısı yüzünden gitmeyi kabul etti. Çünkü kabul etmezse Sofya'nın olay çıkartacağını biliyordu. O gece hava soğuk ve fırtınalıydı. Dağ evi yaklaşık 3 saat uzaklıktaydı ve yolun yarısına gelmişlerdi. Yol bozuk ve biraz buzlanmıştı. Ama Sofya umursamadan hızlı bir şekilde arabayı sürüyordu. Bu durum Brandon'ı endişelendirmişti.
Sofya, biraz yavaş kullanır mısın? Yollar biraz tehlikeli duruyor.
Neden bu kadar çok bilmişsin? Bana nasıl araba kullanacağımı öğretme. Ben ne yaptığımı biliyorum.
Ama çok hızlı gidiyorsun ve bu beni endişelendiriyor. Lütfen biraz daha dikkatli ol.
Tanrım, bana ne yapacağımı söylemeyi kes.
Sadece dikkatli olmanı istiyorum. Ya araba bozulursa? Ortalıkta kimse yok. Ayrıca yarın teslim etmem gereken final ödevim var.
Yeter. Tek düşündüğün o aptal ödev. Sen çok bencilsin Brandon. Bütün keyfimi kaçırdın.
Neden bu kadar sinirleniyorsun? Sadece endişelendiğim için söyledim.
Biliyor musun? Seninle dağ evine gitmekten vazgeçtim. Arabadan hemen in.
Ne? Dur, dur, özür dilerim, haklısın. Aptalca davrandım. Lütfen, bir daha tek kelime bile etmeyeceğim.
Arabadan in dedim. Artık mızmızlanmanı dinlemek zorunda değilim.
Lütfen Sofya, böyle davranma. Dışarısı çok soğuk. Hem buradan nasıl geri dönerim?
Aa, bu benim problemim değil.
Aa! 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 Lütfen biri bana yardım etsin. Yoksa burada öleceğim. Yardım eden kimse yok mu? Lütfen biri bana yardım etsin.
Bir saat sonra. Aa tanrım, telefonunu arabada unutmuş. Ne kadar salak. Sanırım geri dönmem lazım.
Brandon'ın cesedi asla bulunamadı ve Sofia o gece yaşananları kimseye anlatamadı. Brandon beni takip ediyor. Aynı şeyi 100 kere söyleyemem Sofia. Brandon öldü. Bak, yarın işe gitmem gerek. Sen de biraz uyumaya çalış. Tamam mı? Hadi şimdi biraz dinlen. <laughs>